Herkese yeniden selamlar, sevgiler, saygılar. Podcast'imizin ilk bölümü sevildi. Sizlerden güzel yorumlar geldi. Buna sevindim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi ikinci bölüm için seçtiğim konu elimizi nasıl geliştiririz? Başlamadan önce olmayan jeneriğimizi girelim. BraveCast. Evet, jenerik gelene kadar ben birkaç böyle müzik bulup sağdan soldan ufak tefek bu podcast'i renklendirene kadar şimdilik böyle sade bir şekilde başlayabiliriz. Her neyse, çok goy goy yapmadan konuya geçelim arkadaşlar. Şimdi gruplar gelip gidiyor. Sağ olsunlar. Bu grupların içinde en çok duyduğum sorulardan bir tanesi, biz kendi elimizi nasıl geliştiririz, nasıl böyle iyi bir seviyeye geliriz tarzında. Arkadaşlar, bu soruya her zaman verdiğim yanıt çalışarak. Yani tek kelime, başka bir ikinci kelimeye gerek yok. Çalışarak. Ben bu kelimeyi kullandığım zaman gözlerde böyle bir ikna olmamışlık, tatmin olmamışlık, ya hocam bizi başından mı savuyorsun tarzında bir bakışa bazen şahit olduğum zamanlar oluyor çoğunlukla. Yani böyle bir beklenti var sanki. Ya böyle bir püf nokta varsa hocam söyleyiver de hani biz de ona göre çalışırken bunu dikkate alıp çalışalım da daha hızlı gelişelim, daha çabuk varalım gideceğimiz yere tarzında bir beklenti varmış gibi bir hisle geliyor bu sorular. Ve ben sadece çalışarak deyip konuyu bu şekilde özetleyince o ikna olmamışlığı gözlerde çok net okuyabiliyorum. Böyle bir şey yapmıyor. Ya hocam hadi devam et, başka bir şey daha söyle sanki diyecek, diyemiyor. Dilin ucuna geliyor. Ama arkadaşlar maalesef başka bir nokta yok yani. Keşke olsaydı. Böyle bir püf nokta olsaydı da söyleyebilseydim. Evet, ekstra olarak şunu da yapın, bu tekniği kullanmaya çalışın diyebilseydim ama maalesef yok. Yani bunu neye dayanarak söylüyorum? Tabii ki kendi yaşamış olduğum süreci göz önünde bulundurarak söylüyorum. Sonuçta ilk başladığım zamanlarda en az 2 sene boyunca, ilk 2 sene ben de sizler kadar az çini yaptım. Sizler kadar az mesai harcadım bu işe. Dolayısıyla ilk 2 sene boyunca böyle çok önemli bir gelişme alamadım.
Daha sonrasında okul bitti vesaire. Biraz daha zaman ayırma şansım oldu. Ben zaman ayırdıkça gelişim yavaş yavaş hızlandı. Araya askerlik girdi bir dönem. O bir 15 ay uzaklaştım. Ve şöyle söyleyeyim. Bu 15 ay bitip tekrar geldiğim zaman elime fırçayı ilk aldığımda hissettiğim şey sanki çiniye ilk defa başlıyormuşum hissiydi. Sonuçta düşünsenize, ben şimdi 2007 yılında başlangıç olarak kendime bir nokta koyuyorum. 2011 yılında askere gittim. Hani 4 yıl boyunca şu ankine kıyasla bugünkü tempomun dörtte biri kadar ya da üçte biri kadar bir mesai harcayarak ilerliyordum. 2011'de bir 15 aylık mola verdim. 2012'den sonra tekrar devam ettim ve sanki yeniden başlıyormuşum gibi bir sıkıntı vardı elimde. Halbuki 4 yıl boyunca yapmış olduğum için artık tekniği kavramışım. Elimin basınç ayarı tamam. Hassasiyeti çözmüşüm. Yani bunların teknik olarak hepsi kafamda mevcut. Lakin uygulamada öyle olmuyor arkadaşlar. Sonuçta uzun bir zaman girdiği için elim soğumuş, o bütün esnekliğini yitirmiş olduğu için ben ne kadar yapacağım işi kafamda biliyor olsam da kaslarım unutmuş, bileğim unutmuş, parmaklarım unutmuş o basıncı, o esnekliği hissetmiyorum. Dolayısıyla da tabii ki birkaç ay elimin toparlanması sürdü. O birkaç ay sonra yavaş yavaş, hani birden değil tabii ki, çizgim tekrar eskisi gibi oturmaya başladı. Ama tabii ki her desende olmadı bu. Basit desenlerde eski haline geldi ama daha az çalışmış olduğum baba nakkaş, haliç gibi motiflerde biraz daha uzun sürdü bu elimin oturması. Her neyse arkadaşlar, aradan biraz daha zaman geçtikçe ben tabii ki işi artık tam zamanlı bir mesaiye dönüştürdüm. Tam zamanlı mesai olduktan sonra bu ne anlama geliyor? Sabah masanın başına oturup akşam 6'ya 7'ye kadar en az bilfiil çizimle uğraşıyorsunuz. Haliyle bu süreç elinizi biraz daha geliştiriyor, ilerletiyor ve bununla beraber şu da oluşuyor. Şimdi yaptığımız iş daha çok klasik desenlere ağırlık verdiğimiz için aynı desenleri sürekli tekrar ediyorsunuz. Hayat ağacıdır, şameşidir, bitkisel desenlerdir, ne bileyim haliçtir, lotustur, ıvır zıvır ne kadar çok desen aklınıza geliyorsa bunları bir düşünün.
Sağdan soldan gelen siparişler hep klasik ağırlıklı olduğu için aynı desenler farklı kombinasyonlarda, farklı tasarımlarda hep tekrar ediyor. Sonuçta bir laleyi 10.000 kez, işte bir hayat ağacı motifini 1000 kez, 5000 kez, bir lotusu 3000 kez gibi rakamları sallıyorum tabii ki. İster istemez çizmiş bulunuyorsunuz. Bu kadar büyük sayılara ulaştıkça elinizin artık oturmaması zaten imkansız. İster istemez mutlaka oturuyor. Ve şöyle bir şey. Şimdi herhangi bir motif düşünün, tamam mı? Diyelim ki lotus motifi. Çok farazi bir örnek verdim. Bu lotus motifini onlarca kez yapmak hiçbir anlama gelmiyor. Yüzlerce kez yaptığınız zaman, yani 500 defa, 700, 800 defa yapmak demek bir aşama almış oluyorsunuz, tamam. Ama binlerce kez yaptıktan sonra ve hatta bu sayı 10 binleri geçtikten sonra artık iş şuna dönüşüyor. Siz boş bir zemin üzerinde böyle gözlerinizle o motifi zaten çizebiliyorsunuz daha elinizi koymadan. Yani zihne bu kadar yerleşmiş oluyor. Bununla beraber aynı zamanda elinizdeki bütün kaslar o motiflere dönük olarak belli bir şekilde esnemiş olduğu için ve parmaklarınızdaki hassasiyet buna göre oturmuş olduğu için bir yerden sonra artık şu oluşuyor. Sadece bakıyorsunuz lotus çizilecek ve zihninizde çizgiyi nereden geçireceğim, nerede basınç vereceğim, dönüşte ne kadar fırçayı basacağım gibi şeyleri, bunları akılda düşünmeden sadece elinizle çizime geçiyorsunuz. Orada bileğiniz kendisi bu işi hallediyor. Parmaklar ezbere bir şekilde basıncı hallediyor. Bileğiniz o dönüşlerdeki, nüanslardaki basıncı kendisi otomatik halleder hale geliyor. Yani bu bileğimizdeki, parmaklarımızdaki mikro kas grupları o kadar hassaslar ki bunların uzun süre eğitiminden sonra artık o esneklik, basınç ayarı hepsi oturmuş oluyor. Siz işte motifin herhangi bir yerini düşünmeden kendinizi bırakıyorsunuz. Eliniz ezbere bir şekilde, bakın altını çiziyorum, ezbere bir şekilde artık basınç ayarını, nüans ayarını halledebilir hale geliyor. Sizin bu noktada zihnen sadece yapmanız gereken şey arada bir tahrir kıvamını kontrol etmek. İşte fırçanızın dibi ne kadar tıkanmaya başlamış, temizlemeniz gerekiyor mu? Bunu kontrol etmek. Zeminde kömür tozu vesaire çok toz, kir bir şey var mı? Bunlara bakmak. Bunların dışında kalan kısımlar artık bunu bileğiniz kendisi hallediyor. Parmaklar kendi kendine bütün işi hallediyor. O kadar artık hassas bir hale geliyor ki ben kendimden örnek vereyim.
Ben 3 gün mesela işe ara versem, elim hiç çalışmasa, 4. gün masanın başına oturduğumda ufaktan da olsa o titremeyi hemen hissediyorum. Yani o kaslar bir soğumaya başlıyor 3 günde. O soğuma çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Genelde sizlerde bu daha fazla oluyor tabii ki. Sizler benim kadar çok sık mesai harcamadığınız için sizlerde bu kaslar hemen soğuyabiliyor. Ve şöyle bir şey var, hani kıyas yaptığımız zaman. Şimdi çoğunuz mesela günde kaç saat yapıyorsunuzdur? En baba 4 saat. Hani taş çatlasın. O da her gün olmaz tabii ki. Haftada bir gün, 2 gün belki. Belki de kiminiz 1 saat yapıyor, yorulup bırakıyorsunuz. Haliyle burada elinizin zaten yeterince bir esneklik kazanmamış olmasını bir kenarda tutun. Bir de siz bunun üstüne ara verdiğiniz zaman eliniz hep sıfırlamaya dönüyor. Yani eliniz hep baştan başlıyor. Hep bir reset çekilmiş oluyor. 2 yıl boyunca mesela yapıyorum diyorsunuz. Evet, tekniği kavramışsınız. Artık bütün şeye hakimsiniz. Kıvamdır, basınçtır. Bunları akılda teknik olarak biliyorsunuz, evet. Ama eliniz bunları ezberlemiş, sindirmiş olmadığı için akıldaki bilgiyle bilekteki uygulama çakışıyor. Yani birbirine uyum sağlayamıyor. Ne oluyor bu sefer? Motivasyonunuz düşüyor. Ya 2 yıldır, 3 yıldır yapıyorum ama hala elim titriyor, dönemiyorum, basamıyorum, fırçam ayrılıyor gibi sorunları yaşamanız bundan dolayı. Bu noktada arkadaşlar hani sizleri de anlıyorum. Sonuçta bunu benim kadar fazla mesai harcamanız mümkün değil. Çünkü ben profesyonel bir meslek haline getirmişim bunu yıllardır. Mesleğim olduğu için zaten mecburum. Hani ben bunu oturup çizmek zorundayım. Burada farkımız işte ortaya çıkıyor. Ben çizmek zorunda olduğum için masanın başındayım her gün, çiziyorum sürekli. Yani keyfiyetten çıkıp artık biraz mecburiye dönüyor. Sizinki biraz daha keyfiyette kalıyor. Mecburi değilseniz günde 2 saat yapsanız bile, hatta bir hafta yapmasanız bile sıkıntı yok. Haliyle elinizin esnekliğini kaybetmesi, basınç ayarınızın oturmaması çok çok normal. Ve diyelim ki hani aranızda biraz daha bu bahsettiğim süreçten daha fazla mesai yapabilen insanlar var. Daha sık zaman ayırabilen insanlar var mesela. Onların da işte bu noktada binlerce kez aynı şeyi tekrar etmiş olması lazım. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? İşin can alıcı kısmına geliyoruz.
Bu noktada elinizin kendi karakteristiği oturuyor. Yani sizi karakter olarak tanımlayan bir çizgi stili ortaya çıkıyor. Bakıldığı zaman evet bu filanca kişinin çizimi, bu filanca kişinin nüans tarzında şeklinde bir karakteristik ortaya çıkıyor. Yani sizin olabileceğiniz en iyi seviye aslında bu arkadaşlar. Yani kendinizi herhangi birisinin, hani bunu kendim için söylemiyorum. Diyelim ki çok böyle özendiğiniz bir çizgi tarzı var. Birisi ona sahip. Siz de onun gibi istiyorsunuz olsun diye. Birincisi bu mümkün değil arkadaşlar. Herkesin kendi bir el karakteristiği var. Bu şey gibi, hani yazı yazmak gibi. Nasıl el yazınız size özeldir. Bu da öyle bir şey. Fırçanız sizin özel karakteristiğinizi ortaya çıkartacak bu noktada. Yani iş nereye varacak? Binlerce kez aynı motifi çizdikten sonra o motife başlangıç şekliniz, nerede nüansı verdiğiniz, ne kadar bastığınız, bunlar zamanla sizin elinizde bir tarz oluşturacak. Sizin kendi stiliniz ortaya çıkacak. Daha sonra çok ufak detaylarla zamanla artık bu biraz daha nasıl diyeyim, güzel bir, temiz bir seçilir hale gelecek. Daha sade bir hale gelecek ve uzaktan bakıldığı zaman işte evet bu işte Ayşe'nin, Fatma'nın çizimi, bu Hakan'ın, Ahmet'in çizimi denilecek bir noktaya gelecek. Ama işte bunlar dediğim gibi püf noktası olmayan, sadece çalışmakla olabilecek, aynı şeyi çok uzun saatler boyunca yaparak oluşabilecek şeyler. Onun dışında kalan çok ufacık bir kısım ise çok mini minnacık bir kısım, yetenek kısmı. Yani bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yetenek dediğimiz zaman işte 100 kişide bir kişide bulunan bir şey değil bu. 100 kişinin 99'unda farklı oranlarda değişik tarzda da bulunan bir şey aslında. Benim laleye yeteneğim vardır. Çok iyi laleye atarım. Ama bir başkasının işte karanfili çok iyidir. Yetenek konusunda öyle söyleyebilirim. Birisinin yeteneği lotus tasarlama, üretme konusunda olabilir. Ama sonuçta farklı motiflerde olsa bile aynı iş üzerinde bakıldığı zaman. O yüzden kendinizi bu noktada motivasyonunuzu düşürmeyin hiçbir zaman. Sadece ben size burada yolu göstermiş oluyorum. Hani önünüzdeki yol bu şekilde. Dikenler şurada, taşlar burada. Ayağınız takılmasın, herhangi bir yeriniz çizilmesin. Bu yolu buna göre giderseniz arkadaşlar varacağınız noktada ise bahsettiğim şeyler var. Kendi çizgi karakteristiğiniz var, kendi tarzınız var.
Evet, yani konuyu bu şekilde toparlamış olayım arkadaşlar. Varsa sizlerin farklı soruları veya yorumlarınız, eleştirileriniz ya da benim eksik bıraktığım, unuttuğum bir nokta varsa yorum bölümüne eklerseniz sevinirim arkadaşlar. İkinci bölümü de bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım sizler için keyifli bir sohbet olmuştur. Üçüncü bölümde görüşmeyi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.